Arkadaşlar merhabalar. Marmaris'ten almış olduğumuz e, yoncalık, kitleme, otomatik suluk siparişlerimizi görmüş olduğunuz gibi nakliyeci abimiz geldi. Ona teslim ettik. E, bugünkü siparişlerimiz arkadaşlar sekiz tane e, koyun yoncalı, üç tane otomatik kuzu yemli, üç tane de e, dokuz dokuz on sekiz kitleme. Kitlemeler de e, boyanıyor arkadaşlar. Bir tanesi bitti. iki tane daha yapılıyor. Hemen boyası bittikten sonra nasip olursa arabaya atıp yollayacağız. Görmüş olduğunuz gibi çok yorulduk arkadaşlar. İki suluk burada. Üç suluk burada. Beş, altı, yedi, sekiz. sekiz tane suluk. sekiz yoncalık. üç tane otomatik. üç tane kitleme. Burdur'da, e, Marmaris'ten, Burdur diyorum arkadaşlar. Burdur'dan dedim bir abimiz aramıştı. Çok arayan soran var. Allah razı olsun. Ee, Öztürk, Barış Öztürk abimize hayırlısı olsun. Abimiz demin görmüş olduğunuz gibi paramızı yatırdı. Allah bin bereket versin. Çok şükür arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi parasını aldığımız malları hemen arkadaşlar bir günde nakliye bulup gönderiyoruz. Bir saat önce de e, İstanbul Çatalca'ya dört tane otomatik göndermiştik. Görmüş olduğunuz gibi gönderildiği kadar da yemlik elimizde mevcut da var. Elim. Ah, ayağıma çapak girdi. Müşteri geldi. Abi hoş geldin. Buyur. Eyvallah dayı, sağ olasın, Allah razı olsun. Dayı babam orada, bir babamla konuş da ben bir, bir video çekiyorum. Sana ne lazım? Bak abi yemlikler orada abi, bakabilirsin bak orada. Bak yemlik, suluk, kilitleme her şey var orada. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi arkadaşlar elli takım otomatik geldi. Evet. Hamza, Hamza Bey şunların tıpalarını takıyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi.
Hayvanlar kesmesin.
Hayvanlar kesmesin değil mi? Aferin lan sana. Evet, son bir tane kitlememizi de yapıyoruz. Normalde ben nakliyecimize beş buçuk altı gibi falan gel dedim. altı gibi biter dedim. Abimiz e, işini bitirmiş burada. Orada bekleyeceğime gelip burada bekleyeyim dedi. Şimdi bunları da biraz daha marka vurup arabaya atacağız inşallah. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kendimiz alıp satmıyoruz. Kendimiz sıfırdan kendimiz yapıyoruz. Bakın görmüş olduğunuz gibi sallamasın diye. Kaynakları falan ne kadar güzel. Dolu dolu. Görün. Kafası gelen kilitleniyor arkadaşlar. Kafası gelen kilitleniyor.
Buradan kolu çevirdik mi? Bakın görüyor musunuz? Sanki yay varmış gibi geri atıyor arkadaşlar. Ağırlıkları arka tarafa koyduğumuz için. Bastır Memo. Evet. Şu ikinci, şurada üçüncü arkadaşlar bitti. Hemen şurada sacı sacılardan burada hemen monte edeceğiz. Nasipse araba hemen alıp gidecek. elli takımlık kitleme geldi arkadaşlar. elli takım kitleme geldi. Onları birazdan nasipse indireceğiz. Yarın da bir elli takım kitleme e, otomatik yapacağız. Kitleme diyorum pardon arkadaşlar. Vallahi buralar unutkanlık başladı, kusura bakmayın. Alt saçları. Bunlar arkadaşlar duvar dibi yemliklerimiz. Bir beş tane nasipse yarın Muğla'ya göndereceğiz. Bakın bunlar kapakları mapakları. Vallahi arabanın lastiği yerde. Artık kaç ton varsa mal. Görmüş olduğunuz gibi. Bakın siz şimdi böyle anlamazsınız ne kadar olduğunu. Size şöyle göstereyim. Tamam, kapak açılmıyor. Nazar mı dedi, kapak açılmıyor. Heh. Bakın arkadaşlar. Kapakları, üst tarafları, baş tarafları, iç tarafları, alt saçları. Hepsi hazırda geldi. elli takım. Biz böyle arkadaşlar alıp sıfırdan kendimiz yapıyoruz. Hani biz öyle alıp satmıyoruz arkadaşlar. Şunlar da e, kitlemenin. Arkadaşlar gidenler, gidenin yeri hemen doluyor. Biz sipariş üzerine yapmıyoruz bunları. Zaten biz devamlı yaptığımız işler bunun. Yapıyoruz, stoklarımızda bulunduruyoruz. Aradığımızı hemen gönderiyoruz. Biz öyle hani kapora gönder, yok yarın yapacağım, yok bugün yapacağım diye bizde bir şey yok arkadaşlar. Şimdi buraya oradaki malları hepsini buraya dizeceğiz. Görmüş olduğunuz gibi kitlemeler bitmesine yakın yine kitleme yapılıyor. Bakın burada da kitlemeler var. Kitleme malzemelerimiz burada. Burada da kitleme malzemelerimiz var. Burada da kitleme malzemelerimiz var. Maşallah her yerde malzemelerimiz var. Bakın arkadaşlar otomatiklerin yerleri burası. Burası daha buraya kadar doluydu arkadaşlar. üç gitti, beş gitti, on gitti, yedi gitti. Şimdi de dört tane, üç tane gidiyor. Gidenin yeri hemen doluyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi. Marmaris'e hayırlısı olsun. Herkesin işi gücü rast gelsin.
Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. sıfır beş yüz altı dört yüz otuz dokuz yetmiş altı sıfır dokuz. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır arkadaşlar. Bunların inan, inanın bunları e, Cuma, cumartesi günü anlaştık. Görmüş olduğunuz gibi bugün bir sabahleyin konuştuk. Nakliye bulduk. Akşama doğru gönderiyoruz. Allah razı olsun abimiz paramızı da yatırdı. Sıkıntı yok arkadaşlar. Para sahnesine geçelim. Önce, öncelikle biz nakliye buluyoruz. Abi nakliyen hazır. Bugün çıkacak dedik mi paramızı yatırıyorsunuz. Hemen dakikasında gönderiyoruz. Zaten, zaten görüyorsunuz yani elimizde stoklarımızı görüyorsunuz. Bu kadar olduğu halde hani halen de yapılıyor arkadaşlar. Hani biz beklemiyoruz. Sipariş beklemiyoruz. Bakın on numarada markasını markasını her şeyini vurduk. Sürmetal. Arkadaşlar bizim firmamız İzmir'de. İzmir'den Türkiye'nin her tarafına gönderiyoruz. Soran, soran arkadaşlarımız var. Yerimiz İzmir'de ama sıkıntı yok yani. Türkiye'nin her tarafına gönderim vardır. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. Evet kamyoncumuz burada. Dayı nasipse yarın teslim edeceksin. Bugün mü teslim edeceksin?
Sabah.
Sabahleyin teslim edeceksin. Kaç saat sürüyor burada Marmaris?
Beş saat.
beş saat sürüyor. Tabii sen şimdi kamyonla biraz oldu, sen yavaş gidersin.
İstersen gece alacaksan gece on ikide bir de varım.
Sıkıntı yok dayı. Adamla konuş. Gece alacaksa gece alır yani, sıkıntı yok. Sen yeter ki konuş.
Telefon varsa versen bana konuşuruz.
Tamam tamam abi sen numarasını ara abimizin. Belki belki yeri müsaittir. Gece indir der, elemanları alır der, alırlar.
Tamam, o zaman sıkıntı yok. Gece gider.
Bunlar bunlar abimizin hani bir bölümünün şeyleri, parçaları. Nasıl da bunlar kullandıktan sonra biraz sipariş verecek. İkinci partiye yine video çeker atarım ben size. Herkese hayırlı akşamlar. İşiniz gücünüz rast gelsin. Hayvanlarınız bereketli olsun. Siz de gönül rahatlığıyla sipariş verebilirsiniz. İyi akşamlar.